Değerli takipçiler, iki bin yirmide ben bu bölgeye çalışmaya başladığımda bölgedeki ofisler ne diyordu biliyor musunuz? Biz on yedi yıldır bölgedeyiz. E, o Sarıyer'de yaşlı bir matbaacı var. Ona gidin saman kağıda resminizi bastırın. Onu marketlere dağıtın. Neymiş bu? Tanıtım kampanyası. Cinali serisi. Arkadaşlar ben kanaat önderiyim. Kanaat önderiyim. Zekeriyaköy'deki emlakçılık ve reklam anlayışını ben değiştirdim. Tekrar ediyorum. Zekeriyaköy'deki emlakçılık, danışmanlık ve reklam anlayışını değiştiren adam benim. iki bin yirmi birde, iki bin yirmide burayı komple kapadım Mustafa. Aşağıki yolda billboardlar, televizyon çekimleri, drone çekimleri köyde benimle beraber başladı. Sonra tabii takip eden arkadaşlarımız oldu. Bir kere dengeyi değiştirince arkandan birileri geliyor. Ama tekrar ediyorum, Zekeriyaköy bölgesinde reklam bütçesini en üst seviyede tutup reklam ve tanıtım faaliyetlerini değiştiren adam benim. Unutmayın, bazen görünen köyde kılavuz ister. Ter be.